Demedim mi? Hocam hep saflığından oldu bu.
Allah.
Senin saflığından oldu. Serap'ın üstüne sökülüp dedim belli oldu çıktı.
Ya benim tövbe yarabbim anlatmıyorum o şeyleri, ne başıma gelen şeyler. Hani sınıfta yaptıkları yapılıyor. En çok da bu gariban çocuğa hani seni attıracağım dedirtmeleri.
Serap fena ya hocam, bak ne diyorum. Millet illallah demiş onlar. Hala da öyleymiş, hala da.
Hala değil mi?
Hala da. Köpek huyundan vazgeçer mi?
Şimdi o gün bana Mehmet Akif Hoca'nın söylediği, tamam kaçmış anneannesi getiriyor.
Hayır hayır, eve geldi. Öğlen paydosuydu. Çocuk ne oynuyor ne ediyor. Çocuk bir topluma girdi. Çocuk uzaklaştırıldı. Her yerden uzaklaştırıldı. Yani ki çocuğu çekmek için.
Oğlum bir saniye az önce söyledi o gün hani kim dedirtiyordu diyorum. En sonunda Serap.
Hocam belki orası korkuyordu çocuk. Öyle deme hocam.
Yo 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 doğrudur.
Korkudan da söyleyemez.
Kim dedirtiyordu? İşte onu hani
Serap fenadır. Sen Serap'ın öyle olduğuna bakma.
işte
Yırtıcı kadın. Herkes öyle diyor ya. Komşuları bile diyor bu diyor fenadır.
yani,
Çirkef diyor bu diyorlar. Onun için
ya bana o gün kim kaçtı dedirtse, yo yo Ümit dese veya sana kim dedirtiyordu oğlum bir saniye.
dese zaten desin.
Öğretmenin görevden attıracağım diye kim dedirtiyordu sana? Sana kim dedirtiyordu? Ümit söylese
Korkuyor söylemez. Söyleyemiyor işte, korkuyor.
size söylemedim mesela hani kim dedirtiyordu diye.
Serap dedi hocam dedi, daha söylemeye gerek yok ki dedi.
Birgül'le Songül adlı öğrencilerim, ikizler bilirsiniz.
Biliyor.
Onlar her gün öğretmenim sizi attıracağını söylüyor. Niçin hiçbir şey kızmıyorsunuz deyip duruyorlardı bana. Ben de sürekli oğlum kim dedirtiyor sana bunu attıracağım öğretmeni dedi. İşte
Bana bir de dedi son zamanlar ben dedi insanı dedi bunun attırmasını da bilirim dedi. Bana bile söyledi Serap. Çünkü attırmasını da bilirim dedi. Yeter. Baktım öğretmenler değişmeye başladı. O zamanlar şey yapmaya başladı. Hala da öğretmenler değişiyor. Ya hocam yani ya Serap'ın yaptırmacık hiçbir şey yok.
şimdi
Hatta diyorlar ki kendinden küçük adamla evlenmiş diyorlar. Acaba bunlarda nikah var mı diyor. Ya küçük adam gencecik karı peki <laughs>
ya o bizi ilgilendirmez de işte hani benim hayatımı kaybeden bu çocuk oldu işte.
gitsene git şöyle bakayım. Hocam bakın
Ümit gideceğim şimdi 5 dakika daha dur be. 2 dakika daha dur da.
dayısına bakayım.
İşte.
Ya bana niçin o gün sana kim söylettiriyordu oğlum bunu? Söylersen iş bitecek yani. Öğretmenini de kurtaracaksın. Kim söylettiriyordu sana? Hani anneannem beni tanımaz etmez. Hani öğretmeni attıracağım diye kim söyletiyordu sana?
Hocam ben onun öğretmenleri hep insanım.
Yok.
Nerede o?
Söyletmiyordu da buna kim söylettiriyordu?
Onu da söyletirler. Serap da söyleti. Herkes söyletir hocam.
Hani bir kendisi bir söylese hani öğretmeni Serap Hoca söyletiyor veya
Herkesten şimdi eski değil korkuyor, herkesten korkuyor.
yok bir şey yapacak değil sonuçta.
Eh, korkuyor herkesten.
Soruyor sadece.
Eh. Ne? Tamam.
Yani dayın nerede?
İçeride.
Selam söylüyorum ben.
Bizi de doktora onun için diyor, geç kaldık diyor. Sen şimdi benim hocam.
Ya ben şimdi İstanbul'a geçeceğim de.
Ne yapacaksın hocam İstanbul'da?
İstanbul'da işlerim var işte. Hep bu işler yüzünden.
Ne yapacaksın? Hocam inşallah okula girersin.
Sadece yo okuldayım zaten de.
Zaten okuldasın ya. Hı.
Ha, o hayatımı bu çocuk kaydırdı işte.
Hadi.
Bu çocuğun öyle demesi kaydı.
Ya hadi ya hadi gidiyorsak gidelim ya. Doktora gideceğiz. Size hastaneye götüreceğim de. Gideceğim.
Neyse. Kusura bakmayın işte.
Ay canım.
Ben de hani o şeyden dolayı.
Bir dakika.
Okey.
Gideceğim ben.
Ha, tamam. Kusura bakmayın tekrardan.
Tamam hocam.
Yeni eviniz hayırlı olsun.
Sağ ol hocam. Teşekkür ederim.
Onu bir sorayım diye hani.
Evet hocam evet.
Mübeccel Özçelik değil mi?
Evet benim Merhaba canım.
Merhabalar Mübeccel Hanım.
Sağ ol canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir görelim sizi dedim.
Buyurun gelin canım.
Ben teşekkür ederim.
Müsaitim. Tamam hocam kusura bakma.
Evet. Yetimhaneye göre.
Evet evet.
Tamam. Sağ ol.
Hocam kusura bakma.
Tamam.